Arkadaşlar iyi günler. Bugün elimde iki yüz seksen beş A bir toner var. H P ve Samsung Canon yazıcıların bir kısmı bunu kullanıyor. Birazcık eski bir toner. Şimdi bu tonerde doldurmak için içini falan açmanız gerekiyor. Buradaki vidayı sökmeniz lazım. Kamera birazcık daha yaklaşabilir. Buradaki vidayı sökmeniz gerekiyor. Daha sonraki süreçte, e, bu sarı dramına ve içerisindeki merdaneleri sökmeniz gerekiyor. Toplarken de eğer daha önce yapmadıysanız, e, toplamada sıkıntı çıkabiliyor. Toner ikiye ayrılırken arasındaki bu yaylar, e, sıçrayıp bir yerlere kaybolabiliyor. Bunun yerine bu toner, e, aslında dolum için başka bir yöntem kullanıyoruz. Şimdi burası dolum haznesi. Buraya tonerinizi koyacaksınız. Burası da, şurası daha doğrusu atık haznesi. Burada da ölü toner dediğimiz kısımlar var arkadaşlar. Şimdi ben de diyorum ki bunun buraya hafiften bir delik delerim. Tabi deliği delerken dikkat edelim. Tak diye tonerin içerisine girmesin. Bunun içerisinde toneri böyle çeviren bir, e, plastik bir mekanizma var. A dört sayfasından birazcık daha kalın, böyle esnek bir mekanizma var. Dolayısıyla bunu buradan deleceğim. Daha sonra da bunu buradan da deleceğim. İçindeki artık toneri silkeleyerek çıkartacağım ve, e, yerine buraya bantlayacağım. Yeni tonerimi koyacağım. Buraya bantlayacağım. Şimdi bu çekim işlemine, e, devam edeceğiz. Şimdi bunun için başka bir dükkanımız var. Oraya gitmem gerekiyor. Evet, şimdi, e, karşı dükkanımıza geldik. Egzocu Murat abinin oraya. Sağ olsun bu tarz şeylerde bize yardımcı oluyorlar. Tığımızı takacağız. Tabii takarken de delik takmamaya dikkat ediyorum. Evet, yeterince taktık. İş güvenliği önemli. Çekerken göstereyim mi? Yavaş yavaş şu kısmından veya şu kısmından delebilirsiniz. Tabii yavaş yavaş delmenizi öneriyorum. Birden bastırmayın. Çünkü direkt o yeşil dramın oraya kadar gider. Aynı zamanda delirken de bu tozlarını alın atın. Çünkü haznenin içine gitmesini istemeyiz. O zaman, e, tonerle beraber yazıcının ağzına gelecektir. Yani toner mekanizmasının ağzına gelecektir. Fazla yaklaştırma, elim toz çıkar. Kirli. Evet. Şimdi böyle bir delik deldim. Daha yeni kolay gördünüz. Biraz da genişletelim.
Şöyle bir delik bize yeterli. Buradan ben toneri atarım. Çok fazla geniş olduğu zaman da bu sefer kapatmanız biraz zor olabilir. Bir de şu kısım iki yüz seksen beş A olan kısım. Şuradan bir yerden deliyorum. Burada bastırsanız da çok fazla bir problem olmaz. Zaten içerisinde dönen bir mekanizma yok. Yine de dikkatli olmada fayda var. Biz şimdi toner masrafından bıktık. bir kilo toneri altmış lira ile doksan lira arasında bulabiliyoruz ve kendimiz doldurduğumuz zaman iki bin beş yüz sayfaya kadar baskı alıyoruz. Fakat dışarıda kırk T L'ye dolduruyoruz. Bu toneri garanti üç defa dolduruyorum. Şimdi şöyle kameramız yaklaştırsın. Görüyor musunuz? Ölü, ölü tonerler. Bunların hepsi ölü toner. Bunları boşaltmazsanız sayfanızın üzerinde böyle çizgi çizgi şeyler olur. Tonerler olur. Tonerlerle alakalı bahsetmem gereken şey şu. Sayfanın sağında veya solunda böyle yine bir çizgi kısımları oluyorsa şu tonerin buralarından aşınma oluyor. Şimdi burası yeşil ya, böyle bunu biz iki defa daha kullanalım. Burada böyle bir metal rengi alıyor. Yani bu dram burası, e, aşınıyor zamanla. E, yenisini yani deldim ben burayı. Atık tonerlerin hepsini teker teker boşaltacağım. Kamerada görünüyor mu? Biraz daha yaklaşabilirsiniz.
Görünüyor.
Evet usta. Bunların hepsi boşalması lazım. Çünkü içerisine daha fazla biriktiği zaman, e, size birazcık sayfanın üzerinde siyah siyah lekeler oluşturuyor. Şöyle biraz sallayayım. Tonerimizin içerisinde dolum haznesi, ölü atık toner haznesi, ondan sonra dram haznesi, şu içeride, e, şeyimiz var, siyah merdanemiz var. Bunlar var. Şimdi ben bu toneri, bu bir muadil toner. Şu anda piyasası otuz üç T L olmuş en uygunu. Ee, orijinal tabii doksan yüz lira. bir kilo tone, tonerle yaklaşık, yani nasıl söyleyeyim, sekiz on defa doldurabiliyorum ve bir kilo toner bizim burada Bunun içerisine neredeyse yüzde doksan doldurduğum zaman bir buçuk aya yakın gidiyor. Tabii biz bu sallama işlemini yaparken biraz yakına gel ustam da seslerden kaynaklı. Hem de şu çipi göster. Arkadaşlar sallıyorsunuz. Şuradaki çipi görüyor musunuz? Bu çipi düşürmeyin. Bu çipin şu anda maliyeti yirmi bir T L olmuş. Bu çipi düşürmeyin. Ee, düşürürseniz de internette bulursunuz ama birazcık daha maliyetli olmuş. Şimdi videomuzu ustam durdurabilir. Evet, şimdi ben atık toner haznemi bantla kapattım. Şu bant benim için yeterli. Daha sonra toner dolum haznemi şöyle elime birazcık daha buralarını açayım. Yavaş yavaş tonerimi koyuyorum. Tabii biz toneri uzun zamandır elimize almadığımızdan dolayı ayda bir defa anca dolduruyoruz. Dibe çöküyor. Hı. Görünüyor mu Mert Ustam? Evet arkadaşlar görsünler.
Akıyor abi, görüküyor.
Şimdi bunun içerisi bayağı bir e, doluyor ama ben size önerim yüzde yüz doldurmayın. yüzde yüz doldurursanız içindeki dolduran mekanizma zorlanacaktır. Ben yüzde seksen hadi fazla kaçırdım diyelim. Şöyle arada bir sallıyorum ki şöyle bir sallayayım her tarafına dağılsın. Toner doldurma işlemi arkadaşlar birazcık pis iş. Ses de olabilir, sanayi ortamı malum. Şimdi sizin yazıcınızda yani bu imkan sağlanmayabilir. Tonerden tonere fark var. Ee, lazerlerin renklisi ise onun farklı bir dolum yöntemi var. Eğer bir gün olur da elimize o tonerlerden de geçerse onların da kolay bir basit doldurma yöntemini bulursak arkadaşlar bulabiliriz. Tek yapmanız gereken şey, elinizde iki yüz seksen beş A gibi böyle bir toner varsa şundan, şu anda ben e, bu iki yüz elli milimliği ama bir kilo alıyorum. bir kilosunu ben zamanında ne kadar almıştım? Ee, işte doksan lira gibi bir fiyat almıştım. altmış liraya da bulabilirsiniz. Dolduruyorum arkadaşlar, kullanıyorum.
Bayram abi gidiyor.
Evet, videomuz burada bitiyor. Daha sonra bunu e, bantlayacağım ve bu şekilde kullanmamız. Arkadaşlar şimdi ben bu toneri doldurdum. Video kesik kesik oldu sanayi şartlarından dolayı. Ne yaptım? Buraya güzel bir bant çektim. Eğer yara bantı bulursanız onu da çekebilirsiniz veya normal para bantı da olur. Daha sonra dolum haznesine de e, ne yaptım arkadaşlar? Bantımı güzelce çektim. Şimdi tekrardan konuyu özet geçiyorum.
Yazıcıyı takar, takarken şöyle takıyorsunuz. Çıkarttığınızdaki bu yani şuralara oy kısımlar ölü atık haznesi. Ölü atık haznesi genelde tonerlerde küçük olur. Büyük kısım burası dolum haznesi. Çipimiz burada. Şimdi bu çiplerin yazıcıyı atacaksınız. Ya daha doğrusu toneri atacaksınız diyelim. Ondan sonra yeni toner alacaksınız. Bizim bulunduğumuz yerde bunu doldurması muadilini e, almaktan daha pahalıya denk geliyor. kırk liraya dolduruyorlar. Ben otuz üç liraya bunu aldım. Zamanında on sekiz liraya almıştım geçen sene. beş tanesiyle e, bir yılı çıkartıyorum. Her birini üçer defa kullanıyorum. Hadi dörder defa kullanıyorum. Normal kullanacaksanız dört kullanın ama ben bunun içerisine öyle bir dolduruyorum ki e, yani bunu doluma versem onun koyduğu iki dolumda koyduğu toneri ben bir dolumda koyuyorum. Şimdi yazıcımın içerisine bir önceki tonerimi çıkarttım. Ondan sonra iki yüz seksen beş A yazısı şöyle odaklayalım. Bana gelecek şekilde şöyle yerine koydum. Daha sonra yuvasına oturunca şak diye itiyorum. Kapattım. Bir baskı kalitemize bir bakalım. Bir tane çıktı alacağım şimdi. Bir tane çıktı alıyorum. Hemen yazdır diyorum. Bakalım. Yani ilk kağıtta birazcık toner kalıntıları olabilir. Çünkü, çünkü dök, dökerken de sıkıntı oldu. Evet, ilk şeyimiz çıktı. Kağıdımıza bakalım. Evet, görüyorsunuz kağıt pırıl pırıl arkadaşlar. Sıkıntınız olmuyor. Sadece ikinci veya üçüncüye dolumdan itibaren şuralarda çizgileriniz oluyor. Başka da bir probleminiz olmuyor arkadaşlar. Ben İbrahim Aydın. Bu video çok amatör oldu. Sanayi şartlarından kaynaklı arkadaşlar. Ee, herkese saygılarımla ve sevgilerimle iyi günler diliyorum.